Bismillahirrahmanirrahim. Evet muhterem kardeşler, inşallah beyan olacak, öne doğru yaklaşalım inşallah. Yakın yakın gelelim. Rahat oturalım. Fazla mesafe bırakmadan, fazla sıkışmadan inşallah. Beyan mı dedim? Meşvere. Düzeltiyorum arkadaşlar. Meşvere. <laughs> Evet. Yakın yakın gelelim inşallah. Maşallah. Yakın yakın gelelim inşallah. Meşvere olacak, öne doğru yaklaşalım inşallah. Evet arkadaşlar, yakın yakın gelelim inşallah. Evet arkadaşlar, yakın yakın gelelim inşallah. Evet, hemen oturalım inşallah. Kırgız kardeşler inşallah tercüme olan yere gidelim. Maşallah. Evet, hemen oturalım inşallah arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet muhterem kardeşler. Akşamdan önce ön meşverede, sabah meşveresinde bazı konular, tekazeler yazılmıştı. Okundu. Şimdi belki daha sonra gelenler oldu. Onlara da şimdi bunları okuyacağız inşallah. Mahallelerinde meşvere yapıp bu tekazemiz de merkeze gitsin diye böyle bir tekaze varsa onu buraya bildirelim.
Meşverenin son bu hazırlıklar nasıl oldu? Bir içtimamız var biliyorsunuz. Bunun hakkında inşallah. İkincisi dört ay kırk gün teşviği, yaya cemaatleri çıkması, mesturat teşviği ve beyan, halkaların dinlenmesi, Düzce Kargüzarisi'nin Düzce Kargüzarisi. Hani kritik falan diyorduk ya, Kargüzarisi, Düzce Kargüzarisi. Bu hafta biliyorsunuz Düzce'de Kargüzari oldu. Şimdi buna ilave olarak var mı böyle? Bunlar, onlar yarın sabah meşverede inşallah bir kişi tayin edilecek. Sizin kargüzarınızı alacak inşallah. Evet, buna ilave bir şey var mı? Ya, yeter. Geceler uzun nasıl olsa diyorsunuz. Evet. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil kerim. Muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim. Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki kendi dini için bizi bir araya getirdi. Onun için çok hamd etmemiz lazım. Çok şükretmemiz lazım. Çok büyük iş yapıyoruz kardeşler. Yani davetçi ne demek? Allah'ın dini için çalışan, değil mi? Yani Allah-u Teala kurtuluşu dine koydu yani. Makam, mevki, büyük mevki sahibi olursan, çok zengin olursan, güzel evlerde oturursan, güzel arabalarda oturursan kurtula, kurtulacaksın diye bir şey yok. Eğer ki imanla ölürsen o zaman kurtuluş olacak. İman olmasaydı biz buraya gelemezdik. Bu Allah-u Teala'nın kudretiyle bize verilendir. Biz bilmiyoruz ki Allah-u Teala büyüklerin sözü bizim ecdadımıza kimler fedakarlık yaptı ki Allah-u Teala bizleri şimdi buraya kabul ediyor. Biz bilemiyoruz ki şimdi biz bir çalışma, çalışma yapıyoruz. Bundan sonra da Allah-u Teala bizim neslimizden nice insanları din çalışmasına kabul edecek. Onun için çok hamd etmemiz lazım kardeşler. Büyük bir iş. Kardeşler, Allah-u Teala hidayet isteyelim. Hidayet nedir? Kalpteki nurdur. Eğer kalpte nur olursa insanlar tehlikeleri görebilir.
Güneşin, ayın, yıldızın, yıldızların ışığıyla insan bazı çukurları görür, bazı tehlikeli başına bir hal gelmemesi için yolda gider. Bunları görebilir. Ama bu ışıkla zinanın, kumarın, içkinin tehlikesini göremez. Bu neyle görülür? Ancak kalpteki nurla. Bu nur neyle gelir? Hidayet olursa Allah-u Teala kalbe nur koyar. İşte böyle bir çalışma yapıyoruz. Tabi bu çalışmayı yaparken kardeşler, deniliyor ki bize, biz buna ne diyoruz veya ne deniliyor? Davetçi deniliyor. Davetçide dört sıfat olması gerektiğini büyüklerimiz tavsiye ediyor. Birincisi ihlas olması gerekiyor. İhlas olmazsa hiçbir amel kabul olmaz. İkincisi Allah-u Teala bizden ahlak istiyor. Eğer ahlak olmazsa insanlar yanımızda kaçarlar. Velev ki diyor alim olsan, ahlak olmazsa kimse yanına gelmeyecektir. Allah-u Teala öyle buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Sana yumuşaklığı biz verdik. Sen yüksek ahlak üzeresin. Yani ahlaklı olmamız şart kardeşler. Birbirimizi sevmemiz lazım. İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirini sevmedikçe iman etmiş olamazsınız buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi nefsiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için de istemedikçe halis mümin olamazsınız. Devamlı abimiz şurada diyor. Yani birisi geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. Bana birisi şöyle şöyle yapıyorum, kızma diyor. Kızma, tekrar tekrar kızmamayı tavsiye ediyor. Yine biri geldi, kölesini şikayet etti. Ona dedi ki affet. E, bir de yanlış yaptı, yine affet, yine affet, devamlı affet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yani kalbinde kimseye karşı bir eğrilik olmadan akşamlıyor ve sabahlıyorsan böyle yap. Bu benim sünnetimdir. Benim sünnetimi yaşayan beni sevmiştir, beni seven cennette benimle beraberdir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, önceki ümmetlerin hastalıkları size de sirayet etti. Bu hastalık haset ve buğzdur. Ben bunlar tıraş edicidir demiyorum. Aksine bunlar dini kökten tıraş eder, yok eder. Bunun sebebiyle insanın ahlakı berbat olur, bozulur. Onun için buradaysak birbirimize evvela birbirimize karşı muhabbetimiz zirve olması lazım.
Kalbimize kimseye karşı bir eğrilik olmaması lazım. Herkes muhabbetle beraber. O zaman Allah-u Teala'nın yardımı gelecek. Akşamdan önce abimiz müzakere yaptı. Amelleriniz arşa yükselse, aranızda bir muhabbet olmazsa Allah-u Teala'nın yardımı gelmeyecek. Herkese karşı hüsnü zanlı olalım. Ve bir de deniliyor ki biz ne yapacağız? Tedbirli olacağız. Tedbir diyor, bir insana karşı yumuşak konuşmak, ikram etmek tedbirdir. Ve hikmetle beraber Allah-u Teala hikmeti bize nasıl verecek? Yani hikmet çalışmayla, parayla alınacak bir şey değil. Allah Celle Celaluhu onda güzellik görüyor, fedakarlık görüyor, Allah-u Teala ona hikmeti öğretiyor. Hikmetle, basiretle insanlar arasına dolaşıp onları nasıl olsun ki Peygamberimizin bu büyük çalışmasına dahil olsun. Ben niyet ediyorum, siz de diyor musunuz inşallah? Meşvere hakkında çok konuşma oldu önceden. Yani tekrar söylemekte gerek göremiyorum. Allah'ın izniyle her birimiz kendini küçük görerek denilmesi lazım ki bu cemaatin en aşağıda olanı benim. Bir cemaatte, bir toplulukta eğer deniliyorsa bu adamdan ne olur, bizim burada niye durur, bizimle beraber neden çıkarıldı, bundan ne olur ki? O da derse ki bende ne olur, bu cemaate beni neden gönderdi? Allah-u Teala ondan iş kabul ediyor. İnşallah böyle düşünelim. Kalbimize gelen meşvereleri verelim. İlla ki böyle konuşacağız diye bir şey yok. Gittiniz Hindistan'da gördünüz. Ufacık bir yer, Allah nasip etti Ömer abiyle bir iki kez gittik oraya. on iki metrekare bir yer takriben hatırladığım kadar, ama arkasında buradan büyük bir cami var. Herkes orada. Belki oradaki konuşanlar da hiç duymuyor, hiç konuşmuyor. Ama orada bulunuyor onun bereketinden nasibini alması için. Allah'ın izniyle. Şimdi önümüzde büyük bir içtima var. Senelik içtimamız dediğimiz. Buna geldik, toplandık. İlk gelen deniliyor ki bize, bütün toplantılarda deniliyor ki ilk gelen sonrasının ev sahibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine iyi davransın. Yani birbirimize karşı hoşgörülü, ne olursa olsun hoşgörülü olmamız lazım. İkramda bulunmamız lazım. İkram illa bir şey alıp vermek değil. Abdest alıyor, ikram edeceğiz, yol veriyoruz, ayakkabısını giyiyor. Ben Pakistan'da ilk gittiğimde baktım, adam baktı ben telaşlı bir şekildeyim, azan da okumuş, abdest alacağım. Adam hissetti bunu. Terliğim yok, çıkardı ayağındaki terliği bana verdi.
Onun için böyle bu şekilde inşallah birbirimize ikram edelim kardeşler. Her birimiz yani bu fikirden düşünmesi lazım. Gelmeyen kardeşleri fikredelim. Her birimiz düşünelim yani. Arkadaşımız niye gelmedi? Son demine kadar gidebiliyorsak İstanbul'daki kardeşlerimiz onların ayağına giderek onları buraya temin etme, etmeye çalışsın. Olmadı en son bizim yolumuz değil telefon, mesaj ama onu da en son olarak büyükler diyor ki artık çaresiz kaldık, onu da kullanalım. Yani gelmedi. Yani bir telefonda bir zamanda bir arkadaşımız evinde yatıyor, hiçbir işi yok. Burada bir kardeşimiz telefon açıyor. Ya diyor, ne yapıyorsun? Oturuyorum. Ya işte ben falanca Yaşar'la oturuyorum. Gel sen burada. Geldi uzun süre buralarda dolaşıyor şimdi. Yani bir telefonla geldi buraya. Kardeşlerimiz belki dünya sarmış onu, dünya sarhoşluğu sarmış. Allah-u Teala muhafaza etsin. Dünya sarhoşluğu yani diğer sarhoşluktan beterdir kardeş. Adam sarhoştur, tövbe eder. Dört saat sonra, beş saat sonra kendine gelir, tövbe eder, Allah-u Teala onu affeder. Ama dünya sarhoşluğu ölümle beraber biter. Pişman olacak ama o pişmanlık ona bir daha fayda vermeyecek. Onun için kardeşlerimizi arayalım, fikredelim, düşünelim. Her şube, her arkadaş kendi şubesinde en güzel bir şekilde nasıl ben bu görevimi yerine getiririm? Farz etsin ki yani onunla mukayese edemez kardeşler. Din çalışması dünyadaki hiçbir şeyle mukayese, mukayese edilemez. Deseler ki sana on milyon vereceksen şu kapıdan hiç ayrılmayacaksın. Hiç kimse ayrılamaz. Ama bilelim ki o şu çalışmanın yanında, bir dakika çalışmanın yanında bir hiçtir. Onun için kime ne verildiyse, yine abimizin dediği gibi, birisine dediler ki sen şurada otur. Birisine dediler ki sen git bulaşık yıka. Bulaşık yıkamak zor bir şey hakikaten. Kalpleri temizler. Ama orada söylenildi ya ona, sen o işi yap. Onun kadar belki sevap alacak. Uhud Savaşı'nda biliyorsunuz. O okçu grubu haber almadan aşağı indi. Başlarına gelen musibeti gördünüz. Niye sormadan oradan aşağı indiler. Müslümanlar galip geldi dercesine aşağı inip orada ganimet toplamak için indiler. Başlarına felaketler geldi. Onun için ne olursa olsun her bir kardeşimiz şubesini her sabah bir araya gelerek onlara hidayet yaparak en güzel bir şekilde nasıl olsun ki bu üç gün, dört gün neyse ne kadar buradaysak bugünden başladı, dünden başladı daha çarşamba günü son günümüze kadar bize ne dedi? On gün. Biz on günümüzü Allah'a verelim. Hiç kimse basit basit şeylerin şeytan nefis kolay kolay peşimizi bırakmıyor.
Şimdi gelme dedi. Ufak ufak sebeplerle biz on, bizi kandıramadı. Çıktık geldik buraya ama rahat durmadı ki. Daha deneyimli şeytanları bize musallat etti yani. İblis var ya, daha deneyimli diyor büyükler. Bu davet çalışmasını yapanlara musallat ediyor. İşte şunu yap, basit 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 şeyleri aklımıza getirerek buraya biz kendimizi hasredelim. Şimdi hastaneler dolu. Nice insanlar var yatağından kalkamıyor. Cezaevlerinde insanlar dolu. Yani biz on gün şu çatının altında çıkmasa ne olur, ne dersiniz? Şey olur mu? Burada rahat etmemiz lazım kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle, öyle buyuruyor. Mümin camide suda balık gibidir. Münafık nasıl? Kafeste bülbül gibi. Onun için burada rahat etmemiz lazım. Meleklerin kanatları altında. Her yaptığımız iş bize yazılıyor. Bizim defterimiz devamlı yazıyor. Sağdaki melek sürekli yazıyor şu anda. Burada olduğumuz müddetçe. Soldaki melek, melek istirahat ediyor. Ama dışarı çıktık mı işler karışıyor. İnşallah ne yapıp yapıp buradaki görevleri başından sonuna kadar inşallah dışarılara gezmeden herkes kendi şubesinden başından sonuna kadar işlerimizi bitirdik mi hemen içtimai amellere gelelim. İçtimai amellerden sonra hemen bir araya gelelim, müzakere yapalım arkadaşlar. Buradan Pakistan'a gidenlere de öyle deniliyor. Orada en tavsiye edilen şey, oraya gittiğin zaman beyanları dinledikten sonra hemen iki üç kişi bir araya gel müzakeresini yap. Ne garip bir şey ki Türk milleti haca gidiyorsun, bakın tavafta millet, onlar çarşı pazarda. Pakistan'a gidiyor, bakın herkes içtima alanda dinliyor. Onlar yani tabii bazı istisnalar var, hepsine has değil bunu. Ee, öyle yani diyoruz. Gidiyorlar pazarda hiç olmayan şeylere göre. Halbuki burada olanlar Pakistan'da yok. Onun için mümkün mertebe buradaki amellere başından sonuna kadar katılalım, fikirle beraber hep birimiz fikirli olalım. Burada nasıl cemaat dünyanın her tarafına gitsin. Fikir sonsuza kadar te tesir ediyor. Hani on kilometre, bin kilometre deniliyor. Sonsuza tesir ediyor Allah-u Teala. O fikir sebebiyle. Biliyorsunuz karınca fikretti.